Kamp, 9, piyano, cuma, zaman sözcükleri var. Çocuklar, bu sözcüklerin önce harf sayısını buluyorum, yazıyorum. Sonra da kelimelerde bulunan harfleri çocuklar, sözcüklerde bulunan harfleri alfabetik sıraya göre sıralayarak kutuya yazıyorum. İlk kelimemiz kamp. Evet. Kamp kelimesi çocuklar kaç harf var? K, A, M, P. 1, 2, 3, 4. 4 harf var. Peki alfabetik sıraya göre bu harfleri sıralarsak önce hangisi geliyor çocuklar? Önce A geliyor. Sonra bakıyorum çocuklar. Sonra K geliyor. Sonra M geliyor. Sonra da P geliyor çocuklar. Evet, alfabetik sıraya göre bu şekilde olmalıydı. İkinci kelimeme baktım. 9. Evet, 9 kelimesini bakıyorum, harf sayısını bulacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 harf var. Alfabetik sıraya göre bunları yazarsam çocuklar D, O, K, U, Z harfleri var. Önce hangisi gelir o çocuklar? Alfabetik sıralamaya göre baktığımızda D harfi önce gelir değil mi? Evet, D harfini yazdık. Sonra baktığımda sonra K harfi geliyor. Sonra bakıyorum K, L, M, N, O geliyor. Sonra çocuklar O'dan devam ediyorum. P, R, S, Ş, T, U. Evet, U'yu yazdım çocuklar. Sonra Ü, V, Y, Z. Bakın. Evet, bu şekilde alfabetik sıraya koydum. Şimdi sıradaki kelimem piyano. Piyanoda kaç harf var? P, I, Y, A, N, O. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane harf var. Şimdi alfabetik sıraya göre sıralayalım. İlk önce hangisi gelecek? A, alfabemizin ilk harfi. Sonra bakıyorum. Sonra çocuklar İ geliyor değil mi? Evet. Sonra İ geldi. Sonra devam ediyorum. İ'den sonra hangisi gelebilir? Zihnimden sayıyorum sıralamasını. Sonra N geliyor çocuklar. Sonra N'den sonra bakıyorum. Sonra O geliyor. Sonra da çocuklar baktığında P geliyor.
Evet, piyano kelimesinde bulunan harfleri de bu şekilde sıraladım. Şimdi geldik cuma kelimemize. Cuma kaç harf çocuklar? C, U, M, A. 1, 2, 3, 4. Evet, 4 tane harf var. Sonra alfabetik sıraya koyuyorum. İlk önce hangisi gelir? A gelir değil mi? Sonra A, B, C, sonra C gelir çocuklar. Sonra Ç, D, E, F, G, H, I, I, J, K, L, M. Evet, sonra M geliyor. Sonra N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U. Evet, sonra U geliyor çocuklar. Demek ki Cuma kelimesindeki harfler de bu şekilde sıralanmalıymış. Şimdi geldim zaman kelimesine. Zaman kelimesine başlıyorum çocuklar. Önce harf sayısını buluyorum. Zaman 1, 2, 3, 4, 5. Evet, 5 tane harfim var. Alfabetik sıraya göre sıralarsam ilk önce çocuklar A harfi geliyor. A'yı yazdım. Sonra baktığımda M harfi gelir değil mi? M harfini yazdım. Sonra N harfini yazdım çocuklar. Sonra da en sonda alfabemizin son harfi de zaten Z'di. Z harfi geldi. Evet, bu şekilde çocuklar tablomuzu doldurduk.